Julius Robert Oppenheimer. Zengin bir ailenin çocuğuydu. Kardeşi Frank de aynı onun gibi bir fizikçiydi. Annesi ressam, babası tekstilci olan Oppenheimer, daha 12 yaşındayken minerallerle ilgili harika bir yazı yazmıştı. Fakat sigara bağımlılığına tutunmuştu. Ve zaten ölümü de gırtlak kanserinden olmuştu. 17 yaşına geldiğinde Harvard Üniversitesi'nde fizik bölümünü seçen Oppenheimer, sonrasında Cambridge Üniversitesi'ne gidip orada da nükleer sanayi atölyesiyle tanıştı. Bu anı hem dünyanın hem de kendisinin kaderini değiştirecekti. Julius Robert Oppenheimer, Manhattan Projesi'nin liderliğini yapmıştı. Fakat bu kararın hem kendisinin hem de eşi Kitty'nin geleceklerini bu kadar değiştireceklerini bilemezlerdi. Manhattan Projesi gizlice Los Amalos bölgesinde gerçekleştiriliyordu. Ve ilk trinty çalışması 16 Temmuz 1945'te yapıldı. Almanya'nın Polonya'ya açtığı savaşla 2. Dünya Savaşı başlamıştı. Oppenheimer o dönemlerde Hitler'e karşı olan Almanların durdurulmasını istiyordu ve bundan sonra nükleer bomba geliştirilmesinde lider oldu. Fakat bu projenin dünyayı felakete kadar sürükleyebileceğini ABD Başkanı'na söylediğinde Amerikan Başkanı şunları söylemişti: Bunun caydırıcı bir plan olduğu. Fakat işler planladıklarından çok daha ölümle bitti. Evet, 6 Ağustos 1945 günü Little Boy isimli bomba Hiroşima'ya atıldı. Ardından tam 3 gün sonra Nagasaki'ye Fat Man isimli bomba atıldı. 300 binden fazla insan öldü. Ve sadece ölüleri ve gölgeleri kaldı. Gerçek anlamda. Evet. Yüksek ısıdan dolayı gölgelerinin izleri çıkmıştı yerde. Evet. Bunların tabii ki bir etkisi olacak. Yaşayanlara sorulunca 78 yıldır sağlık sorunlarının devam ettiği söyleniyor. Yani günümüzde de hala sağlık sorunları devam ediyor. Tabii ki sadece sağlık değil, psikolojik anlamda da kesinlikle yaşamaya devam edenler için bir çöküş olmuştur.
Oppenheimer sonrasında pişman olduğunu söylemişti. Fakat 300 binden fazla insan ölmüştü. Ama İkinci Dünya Savaşı bitmişti. Peki şimdi size soruyorum. Oppenheimer bir kahraman mı yoksa bir katil mi?
Now I am become death, the destroyer of worlds.